İşler yoğun yani tam salçalık zamanı. Bu ay özellikle yani Gaziantep'in 9. ay ile 10. ay arası işler çok yoğun.
Gaziantep'te geleneksel kış hazırlıkları sürüyor. Kentte salça telaşı devam ederken biber çekenler yoğun mesai yapıyor. Renkli görüntüler kentin geleneksel kültürünü bir kez daha ortaya koyuyor. Biber çekenler de vatandaşlar da memnun. Biber çeken esnaf Fethullah Bahadır fiyatları eskiye göre daha uygun olduğunu belirterek şunları söyledi.
Fiyatlar uygun yani geçen seneye göre, geçtiğimiz yıllara göre fiyatlar uygun. Yani bundan 2 sene önce bundan çok daha pahalıya çekmiştik. Yani işçilik arttı ama biberin fiyatı düşük. Yani insanlar geliyor burada bize alıyor biberi, acı tatlı. Biz burada el değmeden temizleniyor, yıkanıyor. Ondan sonra çekip veriyoruz. Götürüp bir şey yapmıyorlar, dama seriyorlar. Günde bir iki defa karıştırıyorlar, o kadar yani. Çünkü bu kendilerinin eziyetinin hepsini biz aldık üstümüze. Makine yardımıyla, burada ablalarımızın yardımıyla el değmeden bunu çekip veriyoruz yani. Kendileri mesela 100 kilo biber alıyorlardı önceden. Akşama kadar onunla oyalanıyorlardı. Bizde 5 dakika.